Yaşam yolunda yürümeye başla. Bir bak, çocukluğundan beri neleri yaşadın? Bütün aştığın zorlukları düşün. Bütün yorgunluklarını, bütün kırgınlıklarını. Bütün bunların bir nedeni yok muydu sence? Adım adım, nefes nefes büyümedin mi? Kalbinden çalınabildi mi sevgi? Sadece düşün. Bütün bu yolculuğun amacı neydi? Bir kalp atımı dünyayı değiştirebilirdi ya. Bunu adın gibi bilmedin mi? Kalbinin bütün yeteneklerini bunun için uyandırmadın mı? Asla sevmekten vazgeçmeme nedenin bu değil miydi? Bütün gücünün, bütün kalbinin, bütün yeteneklerinin uyanacağı zaman geldi. Yaşadığın her şey, her şey seni inşa etmek içindi. Aynada bir kendine bak. Karşında gördüğün insan kendi hayatını değiştirecek. Sonra da başkalarınınkini. Her şey mükemmel bir zamanda seni inşa etmek için vardı. Sadece hisset. Bütün bunların bir nedeni yok mu sence? Bütün sevdiklerinin gözlerine bakmanı istiyorum. Bak, hepsinin seninle ne kadar gurur duyduğunu, bütün emeklerini, senin kalbini inşa etmek için verdiklerini hisset. Dışarıda biri sana değersiz olduğunu hissettirirse, gülümse geç. Sen kendi gerçeğini biliyorsun. Sadece hisset. Bütün gücünü hisset. Bütün yeteneğini hisset. Dünyayı değiştirmek sandığın kadar zor mu sence? Senin gibi bir ruh için hayal ettiklerini gerçekleştirmek imkansız mı?
Bu andan sonra her anında, her kalp atımında dünyanın daha iyi bir yer olması için çalışacaksın. Kalbinin bildiği bir masalı bütün dünyaya anlatmaya başlayacaksın. Bu masalın tek gerçek kahramanı sen olacaksın. Şimdi elini kalbine koy ve kendine bir söz ver. Devraldığın dünyadan daha iyi bir dünya devredeceksin.